Sabır en güzel duadır. Bir eşeğe mücevher vermek, bir kadına hadım etmek kadar aptalcadır. Yakalanmayan hırsız kraldır. Tırmanmayan düşmez de. Bir filin başı belada olduğunda bir kurbağa bile onu tekmeler. Eski bir kralın gece bekçisi olması zordur. İğne nereye giderse iplik oraya gider. Kendi ekmeğini başkasının ekmeğinden yeme. İlk gün misafir, ikinci gün misafir, üçüncü gün felaket. Hurma ağacının altında süt içtiğinizde insanlar buna hurma şarabı der. Kel olanın tarağa ihtiyacı yoktur. Tatlılarla öldürebileceğin birini zehirleme. Birini kulaklarından çekersen kafası onu takip eder. Çalınan şeker en tatlısıdır. Körler arasında tek gözlü adam kraldır. Şeytana kendi dilinde cevap vermelisin. Nehirde yaşıyorsan timsahla arkadaş ol. Fakirin sesi yankı yapmaz. Dünya fili pohpohlar ve karıncayı çiğner. Kadının sözü bir demet sudur. İlacı ve duayı kullan. Üç aptalca şey. Sağırlara şarkı söylemek, dilsizlerle konuşmak ve körler için dans etmek. İki kuş arasındaki bir tartışmayı çözmek için bir kediyi çağırmamalısın. Üç gün sonra hem balık hem de misafir kokar.
Köle olarak çalışan kral gibi yer. Aşkta dilenci ve kral eşittir. Şeker veremiyorsanız o zaman tatlı konuşun. Gerçek dost olanın aynaya ihtiyacı yoktur. Vücut ölür, şöhret yaşar. Çömlekçi mışıl mışıl uyur çünkü kimse kil çalmaz. Sen hırsızdan çaldığında Tanrı güler. Horozu kilitleyebilirsin ama güneş yine de doğacak. İnciler çölde değersizdir. Bir ağaç bir tohumla başlar. Aşağı bakan herkes kendi fikirlerinin büyüklüğünden etkilenir. Ama yukarı baktığında kendi küçüklüğünü hisseder. Hırsız herkesin çaldığını düşünür. Hata yapma özgürlüğünü içermiyorsa özgürlük sahip olmaya değmez. Aşk, şairler yaptığı gibi yoksulluk da hırsızlar yapar. Büyüklük doğumun değil, çabanın meyvesidir. İki partnerden biri her zaman elmanın en iyi kısmını ısırır. dokuz yüz fareyi yedikten sonra kedi şimdi hacca gidiyor. Öfkeli adamı yumuşaklıkla, kötüyü iyilikle, cimriyi cömertlikle ve yalancıyı doğrulukla yenersin. Mahallede erkek yoksa bütün kadınlar iffetlidir. Şeytan gidince cennet sahneye çıkar. Her şeyi özlemek keder, her şeyi kabul etmek neşe. Yalvarırken bile her zaman iyi giyimli ol.
Düşmanın kendi cezası kıskançlığıdır. Büyük beyinler fikirleri tartışır, ortalama beyinler olayları tartışır, küçük beyinler insanları tartışır. Kötü birinin sevgisi nefretinden beterdir. Her şeyi tek bir açıdan görmektense kör olmak daha iyidir. Dostluk yolunda otun büyümesine izin verme. Seçim yapabileceğiniz sadece iki şey var: kar veya zarar. Bir bufalo kendi boynuzlarının ağırlığını hissetmez. Bir iyiliği unutmak kolaydır ama insan zulmü hatırlar. Aklın istemediğini göz görmez. İnsan inancından ibarettir. İnancı neyse odur. Derin sulara ve havlamayan köpeklere dikkat edin. Kitap, cepte taşınan bir bahçe gibidir. Onları görmek için tanrılara inanmak gerekir. Para en iyi hizmetçidir. İnancınız olsun, Tanrı yumurtalardan bile hayat çıkarır. Mazur görmek incitmekten daha kötü. Dayanılması zor olanı hatırlamak tatlıdır. Kelime bolluğunun olduğu yerde zeka kıtlığı vardır. Nehri takip et, denize ulaşacaksın. Anlamadığımız şeye hayranız. Oturmak, ayakta durmaktan daha iyidir. Uzanmak, oturmaktan daha iyidir ama ölüm hepsinden iyidir. Issız bir köyde ahmak kraldır. Okyanuslarda bulamadığınızı nehirlerde bulabilirsiniz.
İçeride güç yoksa dışarıda saygı yok. Bir sorun zorlaştığında çözülür. Papağan gibi konuş, bir kuğu gibi meditasyon yap, keçi gibi çiğne ve bir fil gibi yıkan. Güneşin parladığı yerde gölge de vardır. Bilinen bir hata, bilinmeyen bir hakikatten daha iyidir. Şarkı söyleyebilen ama sözlerini bilmeyen çok insan var. Bir şeyi nehre atmak kolaydır ama tekrar çıkarmak zordur. Suyu çatalla döverek ayıramazsın. Tırmanamayacağın bir ağaçta her zaman binlerce meyve vardır. Bir başkasına bağımlılık sürekli hayal kırıklığıdır. Yılan küçük olsa da büyük bir sopayla vurmak akıllıca olur. Borç almak, dert satın almaktır. Hatalarınızı doğanıza yüklemek, hatalarınızın doğasını değiştirmez. Fakir adam yiyecek arar, zengin adam iştah arar. Fırsatı kaçıran ve dalını kaçıran maymun kurtarılamaz. Saçtığın gülümsemeler her zaman sana geri dönecek. Aşkın hüküm sürdüğü yerde imkansıza ulaşılabilir. Birçok aile kahkaha üzerine kuruludur. Birkaç küçük kusuru olan bir elmasa sahip olmak, mükemmel bir kayaya sahip olmaktan daha iyidir. Yanlış zamanda yapılan bir şey yapılmamış sayılmalıdır. Bir avuç taş atarsan en az biri hedefi vurur. Verenin her şeyi vardır, tutanın hiçbir şeyi yoktur.
Evrendeki en güzel şeyler üstümüzdeki yıldızlı göklerdir. Para hizmetçi değilse efendidir. Yoksulluk tüm erdemleri yok eder. Aşksız her şey boş. Gerçeğin dalları yoktur. Bir çalıdaki tüm tomurcuklar çiçek açmaz. Damlalar bir akış oluşturmak için birleşir, bir mahsul yapmak için kukla, bir mahsul yapmak için kulaklar birleştirilir. Denizdeki tüm sular ölümden korkmayan adamın dizlerine ulaşmaz. Oğlunuzun ilk beş yılında ona bir prens, sonraki on yılında köle, hayatının geri kalanında bir arkadaş gibi davranın. Şiddetsizlik hayatın en yüksek yasasıdır. Hala suda olan balıklar için pazarlık yapmayın. Molla'nın dediğini yap ama onun yaptığını yapma. Dinlenen kalp her şeyde bir şölen görür. Öğrenmek hiçbir hırsızın dokunamayacağı bir hazinedir. Cevap veren sorandan daha aşağıdır. En kötü yoksulluk türü çok fazla borca sahip olmaktır. Rüzgarın yönünü değiştiremeyiz ama yelkenleri ayırabiliriz. Yelkenleri ayarlayabiliriz. Dünya için bilgelik aptallıktır. Bilgeler için dünya aptallıktır. Kadınsız bir ev şeytanın evidir. Her köpek kendi sokağında kaplandır. Komşularınızla kavga etmektense kayınvalidenizle kavga etmek daha iyidir. Büyük arzu sonsuz yoksulluktur. Açgözlülük kederin temel nedenidir.
Önemsiz şeylerde kaybedilen itibar, sadaka bağışlayarak geri kazanılmaz. Düz yolda kimse kaybolmadı. İlham almak için yukarıya bakabilir veya çaresizlik içinde aşağıya bakabilirsiniz. Ancak bilgi için yanlara bakmayın. Ağrı bazen tedaviye tercih edilir. Yatak kırıldığında yatacak yer olur. İyi insanlar bulutlar gibi sadece vermek için alırlar. Biz Tanrı'ya bir adım attığımızda o bize yedi adım atar. Şikayet etmek zayıf adamın silahıdır. Öfke gelince bilgelik gider. Bir adamın sakalı yanıyor ve diğeri ellerini onunla ısıtıyor. İki kişinin dostluğu için bir kişinin sabrı gerekir. Tatlılar taşıyan ama dikenler üzerinde yemek yiyen bir deve gibi ol. Tarım en iyi girişim kabul edilebilir. Ancak sabit bir ücretten kaçının. Evin dışındaki yüz düşman, içeride birden fazla düşmandan iyidir. Hayat bir lambanın alevi gibidir. Ara sıra biraz yağa ihtiyaç duyar. Damla damla bir sürahi doldurulur. Fiyat konusunda beni aldat ama mal konusunda değil. Meyve isteyen çiçek toplamasın. Kocası kendisiyle konuşmayan kadın mutludur. Bir gram değer bin kelimeye bedeldir.